Her günaha ait şeytanlar vardır. Mesela işte diyelim ki vesvese veren şeytan ayrı. Sizi ben çok iyi bir insanım diye beğeni arzusu veren. Şimdi şeytanların bir lideri var. Bir de şeytanın bir kadrosu var. Yani meclisi var, kadrosu var, bürokratları var, askerleri var, muhafızları var. Şeytanın da bir devleti var. Hatta geçen bir şey söyledim ben. Çok ilginç bir şey söyledim yani. Çok ilginç bir şey. Bugün dedim şeytan eğer bir dünyada bir parti kurarsa en büyük oyu şeytan alır. Çünkü o kadar şeytanın tabisi çok ki hepimizde şeytana yönelik bir şey var. Çünkü bir seferliğine günah işlemeyeniniz var mı içinizde? Ya gıybet etmişsin, ya adamı üzmüşsün, ya birine hakaret etmişsiniz, ya adamı malını yemiş, hırsızlık yapmış, yalan söylemişiz, kalp kırmışız. Hepimizin bir defa şeytanla bir yakınlığı var. Ama Allah bizi ondan uzak etsin. Allah bizi ona kandırtmasın. Allah şeytanın üzerimizdeki hakimiyetine müsaade etmesin. Allah şeytanla aramızı uzak eylesin. Allah bizleri meleklere yönlendirsin. Allah bizleri peygamberlere yönlendirsin. Allah bizleri kitaplara yönlendirsin. Kur'an-ı Kerim'e yönlendirsin. Kıbleye yönlendirsin. Yoksa biz kendi kendimizi kurtaramayız.